Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, tost ekmeği yapacağız. Onun için gerekli olan e, ekşi mayamızı, ön mayamızı e, besliyoruz, kuruyoruz şimdi. E, ana mayamızdan bir miktar e, temiz bir cam kabın içerisine alıyoruz. Üzerine aynı miktarda su ilave ediyoruz. E, ve e, karıştırarak e, mayamızın çözülmesini sağlıyoruz. Daha sonra da aynı miktarda un ilavesi yapıyoruz ve karıştırarak e, kapağını çok sıkı kapatmadan bir kenarda e, muhafaza ediyoruz. Oda sıcaklığında e, yaklaşık yirmi iki ile yirmi sekiz derece arasında e, muhafaza edersek e, üç dört saatte mayamız e, kullanmaya hazır hale gelecektir. Maya ile ilgili ayrı bir video çekeceğiz. O yüzden e, bu kadarla şu an yetiniyorum. E, burada ekmeklik beyaz unumuz var. Bu tabi tam beyaz ağartılmış bir un değil. Taş değirmende öğütülmüş bir un. Üzerine e, sütümüzü ilave ediyoruz ve e, bu şekilde karıştırarak otoliz dediğimiz işlemimizi yapıyoruz. E, burada sadece un ve suyu karıştırıyoruz. Un kalmayıncaya kadar e, karıştırdıktan sonra e, ön dinlendirme bir saat üzerini kapatıp bırakıyoruz. Beslemiş olduğumuz mayamız üç üç buçuk saat sonunda görmüş olduğunuz gibi üç dört katına çıktı. Mayamızı ilave ediyoruz ve burada üç dört dakika daha yoğuruyoruz hamurumuzu. E, hamur yoğurmayı makineyle yapıyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra e, tereyağını ilave ediyoruz. E, tereyağını ilave ederken e, makinamızın hızını artırıyoruz. Hamurumuzun e, direncinin bozulmamasını sağlıyoruz. Ve e, tereyağımızı ilave ediyoruz. Daha sonra biraz daha hızlandırıyoruz ve e, tuzumuzu ilave ediyoruz hamurumuza. Tuz oranımız kullandığımız un miktarının yüzde ikisi kadar olmalıdır maksimum. Daha düşük tercih edenler de olabilir. E, burada artık hamurumuzu yoğuruyoruz. Bir önceki videomuzda anlatmıştık. Hamurumuz e, ortada top haline geliyor ve artık e, yoğurma kabının etrafına yapışmayacak şekilde tamamen tek parça haline geliyor. Artık burada hamurumuzun yoğrulduğunu anlıyoruz. Yağlanmış bir kabın içerisine alıyoruz ve üzerini kapatıp bir saat bekletiyoruz. Bu hamurumuzu toplam dört saat bir fermantasyon süresi olacak ve ilk iki saat bir saat arayla sıkı bir katlama yapacağız. Son bir saatte hamurumuzu dinlendireceğiz, katlama yapmayacağız ve daha sonra ön şekil verme işlemine geçeceğiz.
Hamurun kıvamını e, her seferinde e, yap, ekmek yaptıkça farkında olacaksınız. E, iyi yoğrulmuş bir hamurun ne kadar güzel bir e, hale geldiğini kendiniz de gözlemleme şansınız olacak. Hamurumuzu önceden biraz unladığımız tezgahımıza ters çevirip alıyoruz. Burada ön şekillendirme işlemini yapacağız. Hamurun üst kısmı yapışkan olacaktır. Elimizi hafif unlayabiliriz. Dört tarafından ortaya doğru katlayarak sonra da ters çevirerek çevir ve çek hareketiyle beze haline getiriyoruz burada hamurumuzu. Çok fazla baskı uygulamadan yumuşak hareketlerle çevirip alttan kendimize doğru çektiğimizde hamur toparlanacaktır. Burada kabarcıklar olacaktır fermentasyondan dolayı. Bunları mutlaka patlatmamız gerekiyor. Hamurun içerisinde boşluk kalmasını istemiyoruz. Bu şekilde tezgahın üzerinde yirmi dakika dinlendiriyoruz. Daha sonra tekrar ters çevirerek alıyoruz. Burada hamurumuza e, ufak baskılar uyguluyoruz. Çok e, şiddetli baskılar uygulamıyoruz. Çünkü hamurumuzun içerisinde hali hazırda şu an gaz mevcut. Bu gazın tamamen kaçmasını istemiyoruz. E, burada son şeklini veriyoruz e, ekmeğimize. Bu bir tost ekmeği. O yüzden e, bunda hani serbest şekillendirme artizan ekmekte e, bir sürü metot var. E, normal klasik bir metottur bu uyguladığımız metot. Bunu siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hamuru burada gerginleştiriyoruz ki pişirme esnasında ilk yirmi dakikada güzel bir kabarma olsun. Ek yeri, dikiş yeri alta gelecek şekilde. Bu kenarları kapattım ben ama kapatmayabilirsiniz. Kalıbın içerisinde çünkü kapanacaktır onlar. Dikiş yeri alta gelecek şekilde tost kalıp ekmeği kalıbımızın içerisine hamurumuzu yerleştiriyoruz. Ve artık bu şekilde buzdolabında soğuk fermentasyon işlemine tabi tutacağız. Yaklaşık on iki on altı saate kadar bekletebiliriz. Ertesi gün sabah hamurumuzu gördüğünüz gibi tost kalıbını tamamen kaplamış bir durumda. Artık pişirme işlemine geçiyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derecede fırınımızda fanla üzeri kapaklı bir şekilde yirmi beş dakika pişiriyoruz. Daha sonra kapağı çıkartıp dereceyi iki yüz on dereceye düşürüyoruz ve yirmi dakika daha pişiriyoruz. Tost ekmeğimiz e, sonradan tekrar kızartılacağı için gördüğünüz üzere e, çok renk almasına gerek yok. E, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.